6.30'da telefondan uyandık, yataktan fırladık geldik. 4 tane kepçe zeytinliklerimizi girmiş. 3-4 tane de motorlu, 100 kadar da güvenlik görevlisi. Girmek istedik biz. 15 tane güvenlik görevlisi muhtarın hanımına, avukat hanımın üstünü, bizim hepimizin üstünü çullandılar. Zeytin çumaklarını almışlar ellerine. Sen dedim bana bu zeytin çumağından mı durduracaksın dedim. Bağırdım, çığırdım, katil, vampir Kolin diye bağırdım. Bağ elleşemediler. Onları yıktılar. Onları uğraşırken ben kepçenin üstünü çıktım, gittim. Kepçeyi durdurdum birine. Baktım o zeytin arasından yaralı çıkıyor. Bu zeytin arasından yaralı çıkıyor. 3 tane kelepçeli insanı gözümün önünde kelepçelediler. Gördüm. Vampir gibi bu gece kalkışıyor katliama. Elinde yasal belge varsa gündüz kes. Neden gece katliam yapıyor? Vampir gibi gece besleniyor bu Kolin. Maden faciasında nefessiz kalarak öldü vatandaşlarımız. Biz nefes alarak adım adım ölümü yaklaşıyoruz. Zehirden, dumandan. Söyleyeceklerim bu kadar.
Bravo.
Ahtapot Kolin, Türkiye'nin her tarafını sarmış kollarını. Bir tek kolunu kesen yok. Hem biz keseceğiz Kolin'in kolunu. Ahtapotun kolunu biz keseceğiz burada.
Adım Ayşe Ürüncü. Yırcalıyım ben de. Bu köyde oturuyoruz. Biz burada santral diye bir şey istemiyoruz. Biz bu santralları ta başlayacak olursak ilk kurulan santralı da bizi sormadılar. Şimdi bu olacak santral da bizi sormadan aynı şekilde santral yapıyorlar. Biz istemiyoruz. Biz eskiden aç değildik. Bizi Kolin gibi, santral gibi, maden gibi bizi doyurmuyordu. 301 madencinin ölümünü de sebep oldular. Böyle bu şeyler güzel yapmadıkları için hep rant kavgası yapıyor. Yine rant kavgası için bu zeytinlerimizi bizim kesiyorlar. Biz arazilerimizi vermek istemiyoruz Kolin şirketine. Ey Kolin şirketi, güzelce kulaklarını aç bizi dinle gari köylü olarak da. İnternetten bakacaksın, televizyon, nereden istiyorsan oradan bizleri izle. Biz kanımızın son damlasını kadar sana vermeyeceğiz zeytinlerimizi. Biz bir de santral istemiyoruz. Hasta olmak, kanser olmak istemiyoruz. Gelecek nesillerimizi temiz hava bırakmak istiyoruz. Biz eskilerimizden, ninelerimizden, dedelerimizden kalan tarlalarımız bizim. Biz eskiden tütüncülük yapıyorduk. Güzel pamuklar ekiyorduk tarlalarımıza. Ekin ekiyorduk, bakla ekiyorduk, nohut ekiyorduk. Bütün hayvanlarımızı bunlardan yapıyorduk. Biz temiz istiyoruz, temiz yemek, temiz giymek istiyoruz. Kolin diye bir şirket de burada istemiyoruz.
Tam sayısını söyleyemeyeceğim ama zeytinlerimizin 1000 tanesini şu anda kesmiş durumda. Yazıktır, günahtır. Bu köylünün bir tane zeytin ağacı bilen köylü için çok önemlidir. Bizim için çok önemlidir zeytin ağacı. Her ağaç gibi o da lazım bize. Temiz meyve istiyoruz. O narlarımız, o ayvalarımız, Kolin hepsini kesiyor içeride ve içeri giremiyoruz biz. İnsanları da sokmuyorlar.
Tapulu malımızı giremiyor.
Tapulu kendi dedelerimizin malını, mülkünü biz giremiyoruz şu anda. Bizi duyacak insan yok mu acaba? Nerede burada insanlar? Nerede Somalılar?
O isterken.
Nerede Cumhurbaşkan, Başbakan?
Cumhurbaşkanı, Başbakanımız nerede? Duymuyorlar mı? Manisa Büyükşehir
Nerede Büyükşehir Belediye Başkanı Ergün Bey? Nerede Soma'da Hasan Ergene? Hep bunlara oy verdi millet.
Belediye
Nerede? Bizim zeytinlerimiz tek tek giderken karşıdan seyirci olup bakıyorlar mı? Haberlerde izledik Taner Yıldız'a. Taner Yıldız 200 ay için ne olacak diyormuş. 200 ay için. Gelsin Taner Yıldız 301 madencinin de sayısını güzel sayamadı. Bizim zeytinleri de biz sayamadık herhalde. O çok güzel sayıyor. Gelsin de sayı versin bir Taner Yıldız.
Adı
Bravo. Bunu da ben
Ayşe, adı üstünde milletvekili.
söyle.
Adı üstünde milletin vekili.
Ha bir de adı üstünde bütün milletin vekilleri var Taner Yıldız'da ama biz Manisa'dan seçtik, bir sürü milletvekili var. Nerede acaba bu kardeşlerimiz? Biz oy verirken geliyorlardı bize. Şimdi oy yok, zeytin kesiliyor, milletvekili de yok. Şey de yok, belediye başkanı da yok.
Milletin vekili nerede?
O seçim zamanı gelirler yine bize. Kandırırlar biz gibi gariban köylülere. Hadi. Ne? Bir tane var, bir tane bizim kardeşlerimiz var. Ha, bunu da unutmadan, söylemeden geçmeyelim yani, unutmayalım arada. Özgür Manisa Milletvekilimiz Özgür Özel. Sağ olsun, kendisinden teşekkür ederiz. Tüm köylü olaraktan, ben de şahsıma Ayşe Ürüncü olaraktan teşekkür ederim kendisine. Onlardan başka elimizi tutacak bir tane milletvekili, bir tane belediye başkanı göremedik. Bundan sonra Özgür Bey olsun, başımızın üstünde yeri var artık. Sağ olsun, Allah razı olsun. Teşekkürler. Benim arkamdan siz de gelin. Bu kadar.
İstemiyoruz biz santral.
Bir daha.
Neden istemiyorsunuz?
İstemiyoruz. Tozundan, küngesinden istemiyoruz. Su yapılan santraldan bıktık, külde kül tozundan. Altımızda santral, üstümüzde kül barajı. İki külün arasında kaldık.
Otobantı geçtik.
Geçmeyin arkadan ya.
Oraya santral alacak. Buradan da otoban yol geçecek. Bizim halimiz ne olacak? Biz sesimizi duyurmak istiyoruz. Gar duysun, bir yetkili yok mu bizi yardım edecek biz Allah aşkına?
Olsun, bizi de kampları götürürler. Kamplarda yaşarız biz de. Dış devletlerden gelenler yaşıyor ya, bizi de kampları götürürler. Oralarda yaşarız.
Bir de gar bu rezilliği bir dur diyecek ya, bir yok mu gar bir yetkilimiz Allah aşkına bizi yardım etsin. Bütün bir aydır iki aydır burada biz rezil olduk, çoluk çocuk hemen ovamızı kestiler.
Şu anda bizim yanımızda destek olan Akhisar'dan, Soma Halk Evi'nden, İstanbul'dan, Greyfurtçulardan, hep avukatımız Deniz Hanım, hepsini çok
Deniz Hanımlara
Manisa'nın
teşekkür ederiz. Bizi yalnız bırakmadılar.
yanımızda olan hepsine teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Greyfurtçulara, Deniz Hanım'a,
Sağlıklı yaşam
Sağlıklı Roma Halk Evleri teşekkürler.
Akhisar, Soma'nın yiğitleri uyusun.
Bir dakika dağılmayın, bir dakika.
Daha
Devam devam.
Hocayla Deniz Hanım da alın aranıza.
hadi gel
Deniz Hanım.
Hadi gel.
sen de gel.
Çocuklar konuşuyordu demin. Ama çocuklar konuşmuyor.
Çocuklar bakalım hadi.
Zeytinlerimizi kestirmeyeceğiz.
Hadi zeytinlerimizi kesmeyin. Deniz Hanım gel. Gel gel. Deniz Hanım gelebilirsin yanımıza.
Gelmek istemiyor herhalde.
Gelecek gelecek gelecek.
Bir genç bir şey söylüyordu az önce.
Bizim yaşamımız tehlikede olduğu için zeytinlerimizi kesmeyin.
Hadi.
Aferin kızım.
Rahat bırakın. Söyleyin.
Bizi rahat bırakın gari. Bu Kolin şirketi geldi kara bulut gibi köyümüzün üstünü çöktü. Kurtulamıyoruz. Bizi bir kurtaracak yetkili yok mu? Bir yardım eden olsun yani bize. Bir dur diyen olsun Kolin şirketini yeter bu rezillik. Canımızı taklidi vermeyeceğiz, toprağımızı da vermeyeceğiz, zeytinlerimizi de vermeyeceğiz. Canımız pahasına da olsun biz yaptırmayacağız santrala.
Dün darp edenler 11 sayıdadır.
Ya başbakan duysun sesimize.
Görünmeyen. Bunlar görünmeyenler. Bizim tansiyonumuzun 15-19'du.
Biz sesim görmüyorlar mı, duymuyorlar mı? Zeytinlerimizi kesiyorlar. Bir de 200 ay geçmiş. Madencilerimizi de böyle yalan söylediler. Zeytinlerimizi de yalan söylediler.
1000,
Bin zeytinimiz kesildi bizim. Biz Yırca Köyü saklı gizli değil. Gelsin Enerji Bakanı saysın zeytinlerimize.
Kaç tane kesilecek teyze?
Bakan kaç tane zeytin kesilmiş görsün.
6000 zeytin kesilecek.
Daha 6000 zeytin kesilecek.
Belki de şimdi hazırlanıyorlar kepçiler belki vampir.
Bizim çoluğumuzun, çocuğumuzun, neslimizin geliri bunlar bizim.
Vampir 12'den sonra çıkar.
Atamızdan, dedemizden kalan mal bizim bunlar. Geçim kaynağımız. Bu kadar mağdur durumu düşürülür mü bir insan? Zaten bu santral, öteki santral yapılırken mağdur durumu düştük. Çok rezil olduk, çok çile çektik. Ancak azıcık böyle kendimizi toparladık. Koyun çıktı, Kolin şirketi geldi. Kara bulut gibi çöktü köyümüzün üstüne. Ya incikti bu kesiyor, durmadan kesiyor.
Biz durmadan ağaç yetiştireceğiz.
Cumhurbaşkanını da sesleniyor. Yani duysun sesimizi, gelsin bir çağrı baksın. Biz bu Türk devletinin milleti değil miyiz yani?
Babanızdan, dedenizden Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda şehit olan, gazi olan var mı içinizde?
Yok.
Biz hep ağaç büyüteceğiz. Kaç yaşına girdik hala da büyüteceğiz.
Termik santralı kesecek.
Termik santralı gelsin, rantçılar gelsin, bizim ağaçları kessin.
Kessin.
Biz gene yetiştiririz ağaç nasıl olsa. Köylü olaraktan çile çekmeye alışmışız. Kolin gibi şirketler gelsin, rantçılar kessin. Biz gene yapalım. Durmadan yaparız biz de. Ama Kolin aklını koysun, biz canımızın son damlasını kalan kanımızı vermeyeceğiz bu zeytinlerimizi. O böyle gece gece keserse biz de gece bekleyeceğiz, gene geleceğiz Kolin'i kestirmemek için.
Kessin, dikilini çeksin.
İnsan gibi insansan ey Kolin şirketi gel gündüz kes. Gece biz uyurken kesme.
Kaçtı kaçtı bizden.
Gel karşımıza çık. Biz seni istiyoruz. Şirketin sahibini istiyoruz. Şirketin yetkililerini istiyoruz. Orada binada oturmak güzel değil. 3 tane kepçe gönderme. Biz de biliriz Kolin'i ey Kolinciler. Motorlu testereleri alıp da biz de biliriz çıkmasını ama gece gelmeyin. Gündüz gelin gündüz. Gündüz gelin karşı karşıya gelin. Gündüz gelin siz. Bizden muhatap olacaksanız gündüz gelin. Güvenlikçi de göndermeyin. Güvenlikçiler bizim için vız gelir.
Biz insan yemiyoruz, biz de insanız, biz de anlarız.
Onlar çocuk, bizim evlatlarımız.
Maşı var.
Böyle insanların yollamasını da kendi gelsin bakalım. Kim yetkilisi bu Kolin şirketinin kendi gelsin
Evet. Evet.
Gidiyoruz çıkamıyor dışarı.
bizzat yüz yüzü konuşalım kendimle.
Gidiyoruz çıkmıyor.
Binada oturmak marifet değil. Kendi gelsin tarlada bizden kendi görsün.
Maşı varken elini neden yaksın?
Bizi yakıyor yaylı, onun eli bir yansın.
Maşa önemli değil. İnsanlık önemli. O da bir insansa bizim gibi gelsin bizim karşımıza. Biz de burada bir gariban köylüyüz, insanız. Ne garip kadar diyen çocuklar aklımıza gelmiyor.
Enerji Bakanımız demiş ki 200 zeytin ne olacak? Ama onun için 200 zeytin, 200 ağaç ne demek? Bizim için bir tane ağaç ne kadar emek yani. Biz o ağacı kaç seneden beri yetiştirmek için uğraşıyoruz. Enerji Bakanı oradan bilip bilmeden konuşmasın. Gelsin de görsün kendi gözleriyle.
Sağ ol. Sağ ol.